梧桐树呀，梧桐树呀。
Şimdi meşhur börekçi Tevfik'e geldik. Serpme börek Antalya'nın. Bu önüne şey koymuşlar. Kültür Yolu Festivali falan diye iyice lokal değerlerden biri oldu. Yani olması gerekiyordu bence de, iyi olmuş böyle bir tanıtım falan. Çünkü eskiden yoktu böyle iş alanının içinde burası. Böyle dershanelerin falan filan olduğu şöyle bir yer yani. Biz böyle geliyorduk buraya dershaneden önce ya da sonra börek yemeye. <laughs> Şimdi de getireyim dedim Verna'yı. Yesin yüz yıllık gelenek ama hava kötü olduğu için gelmemiş. <laughs> Geldim buraya baktım kapalı, dedim ki kesin yağmur yağıyor diye gelmemiştir. Şuradaki komşularına sordum. Böyle böyle mi? Evet dediler. <laughs> O yüzden kaldık böyle yani. Böyle dededen toruna geçen bir e, şey işletme ama maalesef kaçırdık. Bir daha deneyebilir mi bilmiyorum artık. Şöyle karikatürünü falan yapmışlar, ne güzel. <laughs> Burası da Tarihi Antalya Lisesi. bin sekiz yüz doksan sekiz. İki binadan oluşuyor. İdari bina ve derslikler. Hiç girmedim içine. <laughs> Ama Antalya'da oturan biri için çok güzel bir şey yani Antalya Lisesi'ne gitmek. Hem de bu kadar tarihi bir yer. Yani içeride çok bir şey yoktur ama şu binaları en azından konak yapısını falan görmek isterdim. Ve daha doğrusu burada okumak isterdim. Bak Antalya haritası. Bak Burdur Gölü'nde ördek var, görüyor musun?
Hmm. Hmm.
İçine ördek koymuşlar göllerin. <laughs> Ama o taraftakilerin sadece, bak bunlar da yok. <laughs> Bunlar farklı yüzüyor. Ee, her yere gittin mi Erna ya? Şöyle bakıyorum da Antalya'da oldun yani bence artık.
Hmm.
<laughs> En sevdiğin yer neresi? Ne taraf?
Ne taraf?
Hı hı.
Kaş.
Kaş, Olimpos.
Olimpos.
Batı Antalya seviyorsun benim gibi.
梧桐树呀，梧桐树呀，你高呀。小蚂蚁呀，小蚂蚁呀，你真小呀。今天你呀真高兴呀，真高兴呀。你快乐地爬呀爬呀，到了梧桐树下。
Antalya evinin özelliklerini anlatıyor burada. En ilginç olan şey bahçenin evin altına doğru sokulmuş bölümüne taşlık adı veriyor. Yani şu bölüm. Bahçe ama evin içinde, yani üstü kapalı. Ve çünkü diyor günlük hayatın çoğu burada geçer diyor. Ve şu taşların böyle tek tek dizilmesiyle e, oluşur genelde bu evler. Onun özelliği de e, çakıl taşları arasında kurumadan kalabilen ıslaklığın gün boyu sağladığı serinlik. Oradan alttan kurumadığı için ve hep nemli kaldığı için bir serinlik veriyormuş. Böyle avlumsu bir havası var işte. Ne güzel. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Şunlara bayılıyorum zaten ben de çok. Çok e, keyifli üzerinde yürümesi de. Ve çok güzel duruyor. Ay çok güzel. Hem şu tahta ses çıkarmıyor ahşap. <laughs> Yani böyle sert tok bir yüzeyi var. Hem içerisi ahşap olmasını çok seviyorum. Çok ferah, çok güzel. Otur burada yaşa işte, mis gibi ev. Oh. Burada evin diğer özelliklerinden bahsediyor. Özellikle birinci katın. Şimdi bu merdivenden çıktık. Böyle bir açık alana girdik. Buranın adı Hayat. Çünkü e, günlük işlerin, e, ev yaşamının çoğu burada geçiyor aslında, eylemlerin. Diğer odalar bu ana odaya çıkıyor. E, burası mesela diyor ki el yıkama yerleri ve sekilerle doludur. Yani oturma yerleri ve işte el falan yıkıyorsun artık, neyse iş yapıyorsun, aşağıdan geliyorsun ya da öyle bir şeyler herhalde. Şu iç odalar var. Evin en büyük ve boş odası B'ye aittir yazıyor. Sonra şey diyor, ana pencere dizisi, yani şuradaki pencere bölümü ve bunun iki yanındaki kollar çedir, e, sedirlerle çevrilidir genellikle diyor. Sedirler kadınların dışarıyı seyrettiği ve konuklarını ağırladığı yerlerdir. Odanın renk renk hali, halı, kilim yayılı örtüsü gün boyu değişen çok amaçlı kullanım için boş bırakılan alanlardır diyor. Ve on sekizinci yüzyıldan itibaren Batı'nın barok ve rokoko üslupları özellikle iç mimaride ve süslemede kendini gösterir. Kısa sürede İstanbul'dan Anadolu'ya da ulaşan etkileriyle zengin konaklarda duvarlardan meyve çiçek gruplarından oluşan panolar yer alır.
Burada da Antalya tarihiyle ilgili Türklerin Antalya'sı, sonra Hadrian İmparator'un e, Antalya'sı, bir de Attalos'un kurduğu kent olan Antalya'nın e, şeyleri var. Bilgisi ve geçişi. Burada da eski fotoğraflar, tarihi fotoğraflar. Bak ne güzel şelale. Selamun aleyküm. Az önceki yazıda şey hatırladım okuyunca yine. Bergama Kralı Attalos, ikinci Bergama Kralı Attalos diyor ki bana bir yeryüzü cenneti bulun diye seyahat etmeyi seven bir insan ve hareket ediyormuş etrafta. Sonra Antalya'yı keşfediyor. O yüzden buranın adı Antalya, Attalos'tan geliyor aslında. Gerçi eski adı Adalya. Ee, aynı duyguları taşıyoruz. <laughs> Attalos'la dedim. Bence de burası bir yeryüzü cenneti. Burada kahve ikramıyla ilgili bir bilgi var, ilgimi çekti. Şey diyor, on beşinci yüzyılın sonlarında Yemen'de önce yiyecek olarak tanınan ve daha sonra içecek olarak yaygınlık kazanan kahve on altıncı yüzyılın ortalarında İstanbul'a ulaştı sanılıyor. Toplumun belirli kesimlerinde işte zaman zaman e, yasaklanıyor. Sonra devlet erkanı tarafından başlıca ikram haline geliyor vesaire. Antalya'nın kale içerilerinde de diyor ki adeta bir tören düzenindeydi. Kahveden önce mutlaka gösterişli gümüş tatlı takımlarıyla çeşit çeşit narenciye reçellerinin ikramı adettendi. Kapaklı bir kap içinde reçel bir bardaktan alınan kaşıklarla yenilir ve kullanılan bu kaşık su dolu bir başka bardağın içine konulurdu. Vay be. Bunu geçen gün bir yerde daha okudum. Ruslar galiba reçelle çay, kahve içip içine koyuyorlarmış falan öyle bir, ama o çay içindi galiba. Öyle bir adetleri vardı. Demek ki işte hani şeker olmadığı için narenciye reçelleriyle falan ağız tatlandırılıp sonra kahve içiliyormuş. Ne kadar ilginç. Şimdi de yani aslında lokumun da çıkması, yanında kahvenin bir şey atıştırmalık falan eşlikçi kullanmamız aslında geleneklerden geliyor. Şimdi churrosçuya geldik. Adı mister Churros. Kendisi burada. <laughs> Senyor Churros. Churros bir İspanyol tatlısı. Böyle bizim tulumbanın, bak makineden yapıyorlar, gördün mü? Oradan düşüyor, kesiyor. Hamur kızartıyorsun. Aslında bizim tulumbanın şerbetsiz versiyonu. İspanya'da çok popüler. Onu çikolataya banarak yiyorsun. Şey, sıcak çikolataya. Ama bizde öyle değil tabii. Ben de geçen sene gördüm ama denemedim. Verna'yı bekledim denemek için. Bizde şey yapıyorlar, böyle herhalde Nutella'ya banılıyor, meyvelerle süsleniyor falan, waffle tarzı yeniyor. Ee, İspanya'da bu versiyon da var böyle daha turistik falan. Ama biz şimdi ama normal klasik hali hiçbir şeysiz böyle bildiğin dümdüz hamur kızartması. Bakalım ne diyecek uzmanımız. <laughs> Şimdi bunlar üzerine süslemeler. Bunlar da soslar. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Çayım ikram ettiler bize sağ olsunlar. Biz de şey bitter çikolata seçtik. Bir de yanı az önce içimden geçirdim. Tahin sos olsa güzel olur dedim. <laughs> Varmış. Bir tane de tahin aldık. Tahinli churros da yani artık tam bir Antalya-İspanya karışımı. <laughs> Antalya-İspanya kardeşliği. Şöyle mister Churros. <laughs> Çay ikram ettiler. Buradan da üstüne böyle kırıntılar falan. Hindistan cevizi seçtim ben. Bir de şey dedim, üzerini böyle şey yapmayın, bütün sosları kenara banmalık istiyorum dedim. Öyle hazırlayacak. Üç tane aldık sadece denemek için. Şimdi salepçiye geldik. Bucak salebiymiş. Bilmiyorum ne kadar doğru <laughs> ama içimiz ısınsın ve biraz oturalım diye sabahtan beri hareket ediyoruz. Churroslar nasıldı?
İyi.
Churros.
Başarılı.
Başarılı.
Hı hı.
<laughs> Onayladı <laughs> İspanyol. Ama şeydi, süslüydü evet.
Süslü.
Yerken çekemedik çünkü hem yağmur yağıyor hem de eldeydi, oturacak yeri yoktu ve çok rahatsız bir konumdaydık. O yüzden hızlı hızlı yedik ve bitirdik. Ama kız çok tatlıydı, bize iyilik yaptı. Hem çay ikram etti, hem bir tane fazladan koydu, sosun da ekstra parasını almadı falan filan. <laughs> Bir de şey, ben churros'un kendisi yani hamurunun kıtırlığı yoktu, içi yumuşaktı. Hani çok iyi pişmemiş. Tulumba yapıyormuş gibi yapılsa aslında daha güzel olacak. Sadece şerbetsiz hali. Ama soslar lezzetliydi ve soslara banarak yemek o şeyle Hindistan ceviziyle falan güzel bir uyum oldu. Sevdim. Yeah.
Yeah, no, I'm just my.
Peynirli börek bu. Peynir. Hayatımızda yediğimiz en kötü börekleri yedik. Bir daha gelmeyeceğim asla. Bu ne ya?